Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu gerçekten bilinebilir mi? Güzel yüzüm. Çok aşikar değil mi ya? Nasıl anlaması? Mesela bilgisayarı soruyorum. Kim yaptı diyor. Fabrika yaptı diyoruz. Bardağı kim yaptı diyoruz. Fabrika yaptı diyoruz. E bu senin beynin içinde yaratılıyor. E o zaman yüzde yüz varlığına inanmış oluyoruz. Yüzde %100. evet. yüz. Yüzde bin. Ya kardeşim şimdi bak Bilgisayar sorduğunda tesadüfen olan diyen kimse var mı? Bilgisayar insanın beyninin içinde Allah tarafından yaratılıyor. Dışarıda bilgisayar kimse görmüyor. Dışarıda bilgisayar gören dünyada şu ana kadar hiçbir insan yoktur. Dışarıdaki arabayı gören bir tane insan yoktur. Herkes arabayı, beynin içindeki arabayı kullanır. Beyninin dışında araba kullanan bir varlık dünyada yok. Herkes beyninin içindeki arabayı kullanıyor. Beynin içindeki evine gider. Beynin içindeki karısıyla görüşür. Beynin içindeki çocuklarıyla konuşur. Beyin de ruhun içindedir. Bak, beyin ruhun içindedir. Ruh beynin içinde değildir. Beynin varlığına dair bilgiyi biz ruhun verdiği bilgiden anlıyoruz. Var olduğuna inanıyoruz, inanç olarak. Nasıl inanıyoruz? Gölge varlık olarak var diyoruz. Bu bilimsel bir gerçek. Net. Net bilimsel gerçek. Bilim adamların hepsi biliyor fizikçiler. Korkudan bunu söyleyemiyorlar. Korkudan söyleyemiyorlar. Kanı iri çekiliyor adamlar korkudan. Aklına atıyor korkudan. Bu modern fizik kitaplarında açıkça yazıyor diyor bilim adamları korkuyla farkına vardılar bu olayın diyor. Korkuyla. Anlatamıyorlar. Evet dinliyorum.